Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü açılımımızda ayrı olan arkadaşlarım, iletişime geçemeyen, iletişim kuramayan, haber alamadığınız, aklınızda her kim varsa bu enerjim, bugünkü enerjim aklınızdaki iletişim kuramadığınız, haber alamadığınız, unutamadığınız kişi olsun arkadaşlarım. Güncel, stabil durumu nedir? Bunlarla alakalı açılım yapacağım sizlere arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Abone olup tüm bildirimleri tıklarsanız benden haberdar olmanız için abone olmanız gerekiyor. Aynı zamanda iletişime geçmek istiyorsanız benimle açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesabım üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Enerjimize geçmeden önce de, yani fincanımıza enerji yüklemeden önce de sizlere çok ufak bir ritüel paylaşacağım ama bakımlarımdan sonra. Ne paylaşacaksın acaba diyen arkadaşlarım var ise hemen açıklama yapıyorum. Size aramıyorsa, size sormuyorsa, yeter artık ne zaman arayacak, ben artık çok sıkıldım, gel git, gel, gelecek mi gitmeyecek mi isyan eden arkadaşlarım var ise lütfen bu ritüeli yapmanızı önemli rica ediyorum. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu videonun sonundaki ritüeli yapacaksınız. Ondan mesaj almak istiyorsanız mesaj atacak size. Aramasını istiyorsanız arayacak sizi. Sizin dediklerinizi yapmasını istiyorsanız sizin dediklerinizi yapacak bu ritüelden sonra. Tamam mı? Hadi bakalım enerjimize geçelim. Unutamadığım kişi, ayrıldığım kişi. Sonumuz var mı? Benimle ilgili güncel durumun ne? Bu fincanın içindeki bütün sembolleri bana uygun bir şekilde en doğrusunu hayrıma olacak şekilde sun. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Bakın bakalım. Oo. Öncelikle bazı arkadaşlarımızın yol var. Yoluyla alakalı yol mesafelerinden ötürü bir soğukluk, bir ayrılık girmiş olabilir. Bazı arkadaşlarımızın da ikili ilişkilerini üçüncü kişiler girmiş olup yine bir soğukluk olmuş olabilir. Gelmeler birden geri gitmelere dönmüş ya da gelmenizi istemeler yok hayır şu an müsait değilime dönmüş gibi gibi böyle sıkıntılar olmuş arkadaşlarım. Evet, içiniz çok çok kararmış. Şu anki ikinizin de ruh hali sıkıntılı ve Durgun bir dönemde olduğunuzu, ikinizin de hiçbir şekilde birbirinizle ilişkinizi tamamen kestiğinizi, aynı zamanda birbirinizden haberdar olmak için de uzaktan bakmalar görüyorum. Ne yapıyor, ne ediyor diye uzaktan bakıyor ama bir iletişim yok kesinlikle. Bazı arkadaşlarımızın da müdahale var hayatınla alakalı. Çok mu müdahale etti bu size ya da siz onun hayatına mı çok müdahale ettiniz? Sıkıldığını söylüyor arkadaşlar. Bunaltmışsınız ya da o sizi çok bunaltmış. <laughs> Oo, arkadaşlar burada ben direkt üçüncü kişi gördüm. Yani belki ikili ilişkilerinizde soğukluğun girmesi dedim ya en başta. İkinci kişi yani üçüncü kişiler girmiş olabilir. Ya da kalp kırıklığı, sizin dediklerinizi yapmayan, artık böyle sizin üzerinize çok eskiden böyle çok ilgi gösteren kişi artık ilgisini göstermeyen, ama bunların sebebi hep soğuklukla alakalı, yolla alakalı, mesafeyle alakalı ve üçüncü kişiyle alakalı olmuş. Size karşı çok büyük özlem duyuyormuş şu dönem. Evet, sizi dönemsel olarak bir ara aramak istemiş, belki de yanlışlıkla bir arama olduğunu söylemiş. Ama emin olun ki bu insan size çok yoğun bir duyguyla şu an sizi düşünüyor arkadaşlar. Kafasında atamadığı ne varsa sizinle alakalı ya da yaşadıklarınızla alakalı ya da yaşattıklarınızla alakalı ya da onun size yaşattıklarıyla alakalı düşünceler içerisinde hak etmediğinizi ya da hak etmediğini düşünüyor. Arkadaşlar öncelikle burada çok hayat var. Bakın çok farklı farklı konudan konuya geçmek istemiyorum çünkü kafanızın karışmasını gerçekten istemiyorum. Bazı arkadaşlarımızın o unutamadığı kişinin ayrılmasının sebebi ise, yani böyle durumu ise bir şey ya, nasıl diyeyim, hayaller ama hayatlar mı desem, hayır öyle değil. Aslında onun hayali sizinle yuva kurmak, sizinle birlikte olmak, sizinle aynı evi paylaşmakken bunların hepsini farklı biriyle mi yaşadı acaba? Farklı biriyle mi beraber oldu? Ya da farklı insanları mı tercih ettiniz siz ya da o aklınızdaki kişi? Çok şey çıktı yani, ağırlık çıktı burada, kaldım. Aynı zamanda F, U, R harfi olan arkadaşlarım ve T harfi olan arkadaşlarım ise özellikle aklınızdaki kişi, unutamadığınız kişi bunlarla alakalıysa Bir yüzleşme yapmışsınız zamanında ya da yapacağınız olan bir yüzleşmeniz olmuş arkadaşlar. Bu yüzleşmeden sonra tek taraf kendini ispatlayamamış ya da konuşmasına müsaade edilmemiş. Gitgelleri olmuş, çok düşünceli. Şu anki güncel durumu ne düşünüyorsun dediğimde seni çok yoğunlukla düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyen bir düşünce bulutu çıktı arkadaşlar. Hemen şuradan bakarsam bazı arkadaşlarımızın A, I, L harfi ve H, V, N harfi olan arkadaşlarım özellikle. Kalp, yani üçüncü bir kişiden ötürü belki aranıza girecek yanlış anlaşmalar olabilir. Onun hayatına giren kişi olabilir. Sizden gizlediği bir şeyi yakalamış olabilirsiniz. Bir mesajını, bir şey vesaire. Hayal kırıklığına uğramış. Uğratmış ya da sizi. Çok üzülmüşsünüz. Acaba demişsiniz, yıkılmış olabilirsiniz, kalbiniz kanamış olabilir. Ya demişsiniz ki ben seninle çok güzel şeyler düşünürken sen neden bunu bana yaşattın demişsinizdir. Ya da çok ağır bir kelime kullanmışsınızdır. Onun çok ağırına gitmiştir. Bana neden bunu yaşatıyorsun demiş olabilir arkadaşlar. Neyse, şu an düşüncede ama kızgın bir surat düşüncesi arkadaşlar. Size çok kızmış ya da siz ona çok kızdınız. Düşüncesi çok yoğun, çok istekli bir düşünce. Şu anki duygusu sizi düşünüyor. Özlem içerisinde ama bir iletişim kopukluğu, aynı zamanda kalp kırıklığı ve yaşanmamış olan bir yaşanmışlıklar, hayal kırıklıkları dedik ama kızgın bir bekleme yüzü. Ne yaptı ya da ne yaptınız diyebiliyorum. Ayrıntıya girersek çok uzun sürebilir. Neyse, tabağa geçelim. 1'den 5'e kadar içinizden sayı tutmanızı, tuttuktan hemen sonra dileğinizi dileyin arkadaşlar. Evet, tez vakitte olsun diyorum. Bütünün hayrına olsun diyorum. Sıkıntılarınızı atacaksınız bu dileğinizle beraber. Çünkü defalarca tutulan bir dilek gerçekten sizin bu dileğinizi ciddi anlamda olmasını ben de istiyorum. Çünkü bu dileğiniz olursa gerçekten çok rahatlayacaksınız. Şu an bir sıkıntılı bir dönem içerisinde kendisi ya da tutmuş olduğunuz dilekle alakalı olan kişi olabilir ya da siz olabilirsiniz. Kalp çıktı arkadaşlar. Gerçekten gönülden istediğiniz, sevdiğiniz bir insan bu.
Tekrar barışmak istiyorsunuz belki de. Ama yakın bir zaman içerisinde bir barış görüyorum bazı arkadaşlarımın özellikle. Bir arama, bir yavaşlama, çok yavaş, çok yavaş ilerleyen bir aklınızdaki kişi, bu unutamadığınız kişi. Net olmaya çalışıyor ama net bir tavrı yok arkadaşlar. Evet, gönülden istiyor sizi. Gerçekten aynı şekilde siz de bir birleşme görüyorum. Özellikle ve özellikle 3 tutan arkadaşlarım, bütünün hayrına olsun diyorum. Birlikteliğiniz daim olsun diyorum. İnşallah olacak. Diyelim, oldu diyelim hatta biz buna. Arkadaşlar bir ev çıktı. Aynı zamanda bir ev daha çıktı. İki ev görüyorum nedense. Bir de enerjiyle alakalı böyle baş ağrılarınız olabilir, kötü enerjileri kapılmış olabilirsiniz. Bir gönül, yani böyle gözünüz kimseye mi görmüyor ya da net bir tavırlı değil misiniz? Çünkü bu enerji sizi, kötü bir enerji var sizi etkileyen, baş ağrısına sebebiyet veriyor. Bulunduğunuz ortamdan direkt çıkmak istiyorsunuz. Bu sizin enerjiniz arkadaşlar. Bu enerjinizi lütfen yok edin. Bol bol kendinize okuyun diyorum. Çünkü gerçekten bunalmışsınız böyle. Artık çalıştığınız iş yerinden memnun olmayabilirsiniz. Dışarı çıkıyorsunuzdur ama arkadaş ortamınızda böyle hiç mutlu olmadan kalkıyorsunuzdur. Yani nereden gittim, keşke gitmeseydim oluyorsunuzdur. Çünkü bu enerjinizle alakalı. Biraz kendinize olumlama yapın lütfen. Çünkü gerçekten bir sıkıntılı bir söz konusu. Memnun değilsiniz. Şuradan bakalım. Evet. Arkadaşlar bir ok çıktı. Yani bir birleşme olacak. Fakat bir yol var, bir yolculuk var, bir araba var. Arabayla alakalı bu insanın, yani aklınızdaki kişinin arabayla alakalı bir gelmesi var ama aynı zamanda da hızlı bir şekilde geri gitmesi var. Çünkü iki ev gördüm. İki ev arasında mekik dokuyan ama artık birini kapatan, tek bir ev arasında kalan, aynı zamanda verilen bir söz var ama tutulmayan bir yemin var gibi diyor burada. Ama bunu ben nasıl yorumlayabilirim? Şöyle arkadaşlar, belki laflarla alakalı biten bir ilişkiniz olabilir. Belki de hani sizinle alakalı zarar gelmesin diye bitirilen bir şey olabilir. Ama yüzleşmeleriniz olacak arkadaşlar. Kayıplar vermişsiniz. Maddi yönden ya da manevi yönden. O kayıplarınızın toparlama vakti geldiğini söylüyor. Bütünün hayrına olsun diyorum arkadaşlarım. Çok az bir şekilde de tarot açılımı yaptıktan sonra ritüel yapacağım sizlere.
Hadi bakalım. Aklımızdaki kişi, unutamadığımız kişi, iletişim kuramadığımız kişi her kimse arkadaşlar, bütünün hayrına olacak bir şekilde bize düşüncelerini ve duygularını anlatsın diyorum. Sizinle alakalı ne varsa, düşündüğü planları vesaire, hayalleri, şu anki güncel durumu neyse bize aktarsın. Bizimle alakalı, sizlerle alakalı ne düşünüyorsa bize bunları tek tek ayrıntılı bir şekilde vermesini istiyorum. Evet. Oo, güzel. Oo, kayıplar. Evet, bitişler, üzülmeler, hayal kırıklıkları, parası. Aynen. Öncelikle arkadaşlarım, yıkılan bir beraberliğiniz, başarısızlık olmuş bu ilişkide. Bir yıkılma, bir güvensizlik. Hani belki çok güzel bir ilişkiniz vardı, bir beraberliğiniz vardı. O beraberliğin yıkılmasına neden olmuşsunuz. Ayrılmışsınız çünkü. Ya da yıkımlar yaşamışsınız. Kendi hayatınızla alakalı, onun hayatıyla alakalı. Çünkü bu insanın para konusunda ya da maddi yönden ya da para konusunda takıntıları varmış. Belki sizin çok harcamalarınız, belki onun çok harcamaları vesaire ayrılma noktasına gitmiş olabilir. Ya da fikir uyuşmazlığı, iş konusunda olabilir, kıyafet konusunda olabilir. Yani bu tarz, bu şekilde uymuyorduk diyen bir aklınızdaki ayrıldığınız kişi görüyorum. Evet, bu yüzden biz ayrıldık. Evet arkadaşlar, diyor ki ya bir diyor sen diyor bir öylesin diyor, bir böylesin diyor. Anlam veremiyorum diyor senin tavırlarına diyor. Hayal kırıklığına uğrattığınızı söylüyor. Ya da siz onu hayal kırıklığına uğrattınız ya da o sizi hayal kırıklığına uğrattı. Yani net olmamış. Yani bir kelimesi bir kelimesine uymamış sizin için arkadaşlar. Ve üzülmüş. Aynı şekilde siz nasıl, o çok yara almış bu ilişkiden ya da siz çok yara almışsınız. Üzülüyor arkadaşlar. Gerçekten sizi her gece yatarken düşündüğünü, üzüldüğünü, adım atmak istiyor. Ama sırtında o kadar yükler var ki kılıç onlusuyla kılıç dokuzusu yan yana gelirse siz onu düşünün yani. İkiniz de aslında birbirinizi çok yoğunlukla düşünüyorsunuz. Artık böyle kalkmakta ben çok zorlanıyorum. Bu ilişkiyi artık nasıl toparlayacağımı ben bilmiyorum. Çok kayıplar verdim. Çok zarara uğradım. Evet, ben seni çok önemli kıldım hayatımda. Çok farklıydın. Ben seni başıma taç ettim. Evet, ben seni her konuda kaldırdım. Ama sen ne yaptın? Yine dediğim dediktin. Aynı zamanda arkadaşlar bu insan sizi gerçekten dediğiniz dedik, kariyer yani Kendinden daha üstün görüyor. Gerçekten kendinden daha üstün ve başarılı gördüğü için belki kendini hani mücadele edememiş. Belki de hani sizin yanınızda kendini biraz pasif mi hissetti ya da siz ondan daha mı üstünüz? Hani bu tarz şeyleri belki hazmedememiş bu insan. Çok ağır, yani artık önündeki engelleri kaldırdığını söylüyor şu anki dönemde. Belki sizin istemediğiniz bir tarzda bir ilişkisi vardı ya da bir düzeni vardı. Onun sizin istediğiniz tarzda bir şekilde sokmak için mücadele verdiğini, evet size şu an bir döngüsünün olduğunu, bir bekleme süresinin olduğunu, aynı zamanda çok fazla kayıplar vermiş. İşle alakalı olabilir, kariyeriyle alakalı olabilir, kişiliğiyle alakalı olabilir arkadaşlar. Bununla alakalı yıkımlar yaşamış hayatıyla alakalı. Evet sizi de kaybetmiş ama sizi çok önemli, yani siz onun hayatında çok önemli bir yerdesiniz. Bunu sakın unutmayın. Evet, peki iletişime geçecek miyiz diyelim ve ritüel yaptıracağım size. Evet, aklımdaki kişiyle, unutamadığım kişiyle, ayrı olduğum kişiyle biz iletişime geçecek miyiz? Bize karşı tavrı ne olacak diyelim. İletişime geçecek miyiz diyelim ve ritüelimize başlayalım arkadaşlar. İletişime geçecek miyiz diyelim. Evet. Ayrıldığımız kişiyle iletişime geçecek miyiz? Ayrıldığımız kişiyle iletişime... Oh. <laughs> Arkadaşlar, ya sizin tarafınızdan üçüncü bir kişi girmiş sizin hayatınıza ya da onun tarafından üçüncü bir kişi olmuş ya da aranızda birleşmenize ya da iletişim kurmanıza sebebiyet olan bir üçüncü kişi var. O yüzden ben diyor seni arayamıyorum. Ama diyor bekle diyor, ben sana geleceğim, ben seni zaten arayacağım. Sen benim aklımdan hiç çıkmıyorsun ki, ben seni her daim düşünüyorum. Evet benim seninle hayallerim var. Benim seninle planlarım var. Ben yolumu ve sonumu seninle birleştirmek istiyorum diyen bir kişi çıktı arkadaşlar. Ama üçüncü kişi bir olayı var. Bunu çıkartması gerekiyor canlarım. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun diyorum. Güzel olanları hayatınıza alın. Kötü olanları evrene gönderin gitsin. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ritüelimize başlayalım. Öncelikle bir tane şöyle bir kağıt alıyorsunuz elinize. Bunu şöyle yapıyorum ben. Üçgen bir şekilde Kıvırıyorum. Şöyle üçgen bir şekil yaptım. Tam şuraya. Arkadaşlar bakın. Evet. Tam oraya, yani siz üçgen bir kağıt da alabilirsiniz. Bunu yapmakla uğraşmayabilirsiniz. Tam tersten yazıyorum. Üçgen yaptım. Sivri kısmı aşağıda olacak. Üçgenin baştan yazıyorum. Mesela sevdiğim kişinin ismini yazıyorum. Mina. Arkadaşlar Mina. Mina kaç haneli? 1, 2, 3, 4. 4 harfli Mina. 4 tane Mina yazıyorum. Evet. Bu 3 harf, yani 3 harfli de olabilir, 5 harfli de olabilir, 7 harfli de olabilir, 8 harfli de olabilir, 10 harfli bir isim de olabilir. Kaç tane harfi varsa isminde o kadar ismini yazıyorum arkadaşlar. Mesela Mina 4 harfliydi. Ben Mina 4 harfli olarak 4 tane olarak yazdım. Hemen yanına mesela neden ayrıldınız? Sizin istedikleriniz neydi? Sizin istediğiniz tarzda bir insan olmadığı için mi ayrıldınız? Yazın hemen. Benim istediğim tarzda bir insan olacaksın. Öyle oldu. Benim hayatımda bana para vereceksin vesaire. Ya da benim için bana geri döneceksin. Beni ara, bana mesaj çek. Ne istiyorsanız. Tekrar barışmak mı istiyorsunuz? Benimle barışacaksın. Benimle evleneceksin. Ya da bana geleceksin gibi. Mesela Mina, Mina, Mina. Ben 4 tane Mina yazdım buraya. Ne istiyorum ben Mina'dan? Bana mesaj at. Bana mesaj at. Bakın, bana mesaj at yaz. Hemen ardına. Beni ara. Beni ara. Pişman ol. Pişman ol. Benim her dediğimi yap. Her dediğimi yap. Ne istiyorsunuz? Aklınıza ne geliyorsa. Bu kağıda büyük üçgen de yapabilirsiniz. Siz bilirsiniz. O üçgeni doldurun. Ne istiyorsanız bana geri dön, benimle birlikte ol, bana mesaj at, beni ara, pişman ol, bana dönmen gerekiyor, özür dile. Ne istiyorsan, sana ne yapmasını istiyorsan bu kağıdın hepsine yazıyorsun. Sonra diyorsun ki Bu üçgeni kıvırdık. Sonra bu üçgeni bu şekilde üçgen olacak arkadaşlar. Bunu şey yapmayın. Neyse ben yırtayım şuradan, aklınız karışmasın. Şimdi kalkamayacağım, makasım yok. Bu üçgen şeyi hemen katlıyorum. Ne yapıyorum? En çok kullandığımız bizim ne arkadaşlar? Telefonlarımız. Telefonumuzun kılıfı illaki oluyor. Kılıfımızın arkasına koyuyoruz. Ve diyoruz ki ben bu yazdıklarımı ayrıldığım kişi bana geri dönecek. Beni arayacak ve ben onunla tekrardan barışacağız. Özür dileyecek. Barışmak istemiyor musunuz? Bana dönecek, özür dilesin. O haksız olduğunu anlasın. Beni arasın, mesaj çeksin. Hani bunu mu yapmak istiyorsunuz sadece? Bu ritüelle bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz. Kime? Evrene. Teşekkür ediyorum. Evren diyoruz. Oğlu kabul ediyorum diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar telefonumuzun arkasına koyuyoruz bu yazdıklarımızı, olumlamalarımızı koyuyoruz ve dileklerimiz gerçek oluyor. Size bakın hemen mesaj atmıyor mu? Görün o zaman. İsyan eden arkadaşlarım, bu ritüeli mutlaka yapmanızı önemli rica ediyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın, ışıkla kalın. Hoşça kalın.